Neo'ya sunulan seçim, insanlık tarihi boyunca tekrar eden derin bir varoluşsal ikilemin fantastik bir temsilidir. Rahatsız edici gerçekle yüzleşmek mi, yoksa huzurlu bir cehalet içinde yaşamaya devam etmek mi? Morpheus'un avucundaki iki hap yalnızca bir film sahnesi değil, insan psikolojisinin en karanlık köşelerine uzanan bir metafor. Mavi hap, sıradanlığın, rutinin ve sorgulanmayan hayatların simgesi haline gelirken, aslında hepimizin içinde belli ölçülerde var olan bir kaçış arzusunu yansıtıyor. Uyan denilen o an, çoğumuz için ürkütücü bir sorumluluk çağrısı. Rahat sandığımız zincirlerimizden kurtulma fikri bile o zincirlerin bize sağladığı güvenliği kaybetme korkusunu tetikliyor. Matrix yalnızca bir makine distopyası değil, aynı zamanda konfor alanlarımızın bizi nasıl hapsettiğini gösteren bir ayna. İnsan hakikati reddetme konusunda acayip bir maharet geliştirmiş bir varlık çünkü. Mavi hapın cazibesi, acıyı dindiren, soruları susturan bir anestezi gibidir. Bu seçim, sıradan bir cuma akşamı trafiğinde sıkışıp kalmış Neo'nun hayatındaki en önemli andı. O an, tüm insanlığın ortak bir sorusuna dönüştü. Neyi bilmek istersin? Mavi Hap yalnızca bir geri dön seçeneğinden çok daha fazlasını vaat ediyordu aslında. Size ait olan her anıyı, her duyguyu, her ilişkiyi olduğu gibi korumayı, acı verici bir farkındalığın getireceği yalnızlıktan ve izolasyondan kurtarmayı öneriyordu. Neo'nun o sırada içinde bulunduğu gri ofis duvarları, sonsuz Excel tabloları ve anlamsız toplantılar bir anlamda onun gerçekliğiydi. Bu gerçeklik kusurluydu, eksikti, belki de boştu ama tanıdıktı, güvenliydi, öngörülebilirdi. Hakikatin reddinin temel dinamiği de burada yatıyor. Tanıdık olan acı, bilinmeyen mutluluktan her zaman daha çekici gelir. Çünkü beynimiz bilinmeyeni tehdit olarak kodlar. Yaşadığın dünyanın bir simülasyondan ibaret olduğunu öğrenmek, her türlü inancın, aidiyetin ve kimliğin kökünden sarsılması demekti. Mavi Hap bu sarsıntıyı hiç yaşamamanın garantisini veriyordu. O hapı seçmek bütün soruların, bütün arayışların sonu olacaktı. Peki ya insan ruhunun en derininde yatan daha fazlası arzusu? Cypher karakteri Mavi Hap'ın karanlık bir versiyonunu yaşayan biri olarak "Cehalet mutluluktur" diye haykırırken aslında hepimizin içindeki bir sesi simgeliyordu. Filmdeki Matrix'in kendisi Mavi Hap'ın büyütülmüş halidir adeta. İnsanlara sunduğu sözleşme basittir. Gerçek acıyı, gerçek ölümü, gerçek mücadeleyi yaşamak yerine tatmin edici bir simülasyonda yaşayabilirsin. Bu tıpkı bir video oyunundaki karakter gibi tüm risklerden arınmış bir varoluş sunar. Günümüz dünyasında bu cazibeyi sınırsız eğlence, sürekli dijital doyum ve düşünceyi uyuşturan medya tüketimi olarak görüyoruz. Mavi Hap bize sunulan hazır anlam paketleridir. Siyasi ideolojiler, körü körüne bağlanılan gelenekler veya eleştirilmeden kabul edilen hayat tarzları olabilir.
Hakikati reddetmek, bu paketleri hiç açmamak, içinde ne olduğunu sormamaktır. Rahatsız edici verilerle karşılaştığımızda onları görmezden gelir, çarpıtır veya komplo teorileriyle örtbas etmeye çalışırız. Çünkü mevcut dünya görüşümüzü korumak, bilişsel bir konfor alanı yaratır. Neo'nun başlangıçtaki hali, bu konfor alanının içinde debelenen modern insanın ta kendisidir. Geceleri bilgisayar ekranının ışığında bir şeylerin eksik olduğunu hisseden ama sabah olduğunda işe koşturan. Mavi hap, o hissi bastırmanın aracıdır. Peki ya kırmızı hap? O neyi temsil ediyor? Kırmızı hap, rahatsız olma, sorumluluk alma ve kesinlikten vazgeçme cesaretidir. Gerçek her zaman pürüzsüz ve kusursuz değildir. Aksine çoğu zaman dağınık, acı verici ve karmaşıktır. Hakikati kabul etmek, dünyanın siyah beyaz olmadığını, gri tonların hakim olduğunu kabul etmektir. Bu bir tür yalnızlık getirir. Çünkü uyuyan kalabalığın arasında uyanık kalmak yalnız bir eylemdir. Morpheus, Neo'ya gerçeğin nasıl bir şey olduğunu tarif ederken, "Gerçek nedir biliyor musun? Gerçek senin algıladığın şeydir. Gördüğün, kokladığın, dokunduğun, tattığın her şey beynin tarafından yorumlanan elektrik sinyalleridir" der. Bu, mavi hapın sunduğu sahte duyuların ötesinde acımasız bir felsefi sorgulamaya kapı açar. Kırmızı hapı seçmek, rahat yalanlar yerine rahatsız edici gerçekleri tercih etmektir. Bu seçim kişisel gelişimden ziyade kişisel yıkım ve yeniden inşa sürecini başlatır. Neo bu seçimle sadece dünyayı değil, kendi benliğini de kaybeder ve yepyeni, daha güçlü bir benlik inşa etmek zorunda kalır. Mavi hapın cazibesi yalnızca bireysel bir kaçış değil, toplumsal bir sözleşmedir. Matrix'in içinde yaşayan milyarlarca insan, sistemi sorgulamadan kabul ederek onun varlığını ve devamlılığını sağlar. Bu günlük hayatımızda da karşımıza çıkar. İktidarlar, ideolojiler veya sosyal normlar bize konforlu bir hayat sunarak itaati satın alır. Eleştirel düşünceyi bastırır, farklı sesleri marjinalleştirir. Hakikati reddetmek bu sözleşmeye imza atmaktır. "Beni rahat bırakın, ben de sizi rahat bırakayım" anlaşması. Ancak bu anlaşmanın bedeli özgürlüğümüz ve otantik varoluşumuzdur. Cypher karakteri bu bedeli ödemiş biridir. Gerçeğin getirdiği zorluklardan bıkmış, mutsuz ama bildik bir yalana geri dönmeyi seçmiştir. Onun hikayesi, hakikatin yükünü taşıyamayan herkesin trajedisidir. Bize sorar, mutlu bir köle mi yoksa mücadeleci bir özgür insan mı olmak istersin? Cevap her zaman ikincisi gibi görünse de eylemlerimiz çoğu zaman birincisini işaret eder. Çünkü özgürlük sorumluluk demektir ve sorumluluk ağır bir yüktür. Günümüzde mavi hap mekanizmaları çok daha gelişmiş ve ikna edici hale geldi. Sosyal medya algoritmaları bize onaylayacağımız haberleri, düşünceleri ve hatta duyguları sunarak kişiselleştirilmiş bir gerçeklik yaratıyor. Bu dijital baloncukların içinde farklı fikirlere maruz kalmadan sürekli kendi görüşlerimizin yankılandığı bir dünyada yaşıyoruz. Bu, kitlesel ölçekte sunulan bir mavi haptır.
Hakikatin çok boyutlu ve karmaşık yapısı basit 280 karakterlik tweetlere veya düşmanlık beslenen gruplara indirgeniyor. Bu durum toplumsal polarizasyonu arttırırken aynı zamanda hakikate ulaşma çabalarını da baltalıyor. Mavi hap artık tek bir kişinin avucunda değil, tüm dijital ekosistemin işleyişinin içine yerleşmiş durumda. Farkındalıksa bu algoritmik besleme mekanizmalarını sorgulamak, bilgi kaynaklarını eleştirel bir şekilde değerlendirmek ve konforlu balonumuzu bilinçli olarak delmek anlamına geliyor. Bu Neo'nun yaptığı seçimin modern versiyonudur. Ekranda kaydırmaya devam etmek mi yoksa gerçek dünyadaki karmaşık sorunlarla yüzleşmek mi? Hakikati reddetmenin psikolojik temelleri derindir. Bilişsel uyumsuzluk teorisi, insanın inançlarıyla çelişen kanıtlarla karşılaştığında rahatsız olduğunu ve bu rahatsızlığı gidermek için kanıtları çarpıttığını, görmezden geldiğini veya inançlarını değiştirdiğini söyler. Mavi hap bu uyumsuzluğu hiç yaşamamayı garantiler. Bize sunulan hazır açıklamalar, hayatın anlamı ve amacını paketlenmiş halde verir. Din, milliyetçilik, tüketim kültürü veya popüler psikoloji akımları bu paketlerin çeşitli formlarıdır. Bunlar varoluş kaygısını dindirir, belirsizliği azaltır ve bir topluluk hissi verir. Ancak paketi hiç açmamak, içinde ne olduğunu sormamaktır. Kırmızı hapsa paketi yırtıp atmak ve içindeki dağınık, organize olmamış gerçeklikle baş başa kalmaktır. Bu hiçbir rehberin, hiçbir kesin yol haritasının olmadığı bir arayıştır. İnsanlık tarihi bu iki seçenek arasındaki mücadelenin tarihidir adeta. Filozoflar, artistler ve bilim insanları kırmızı hapların öncüleri olmuş, toplumlarsa çoğu zaman mavi hapları tercih etmiştir. Neo'nun seçimi sadece kendisi için değil, tüm insanlık için bir dönüm noktasıdır. Kırmızı hapı seçmesi bir kahramanlık hikayesini başlatır. Ancak film bize şunu da gösterir. Kırmızı hapı seçmek mutlu bir sonun garantisi değildir. Aksine daha büyük acılar, daha büyük kayıplar ve sürekli bir mücadele getirir. Zion şehri karanlık ve nemli bir mağaradır. Gerçek dünya harabeye dönüşmüş bir çoraklıktır. Peki buna değer mi? Film buna evet cevabını verir. Çünkü özgür iradenin, otantik deneyimin ve gerçek bağların değeri konforlu bir yalandan daha yüksektir. Trinity ile Neo arasındaki aşk gerçek dünyada filizlenir. Bu simülasyondaki her türlü sahte ilişkiden daha değerlidir. Bu noktada mavi hapın cazibesi tekrar ortaya çıkar. Peki ya hiçbir şeyin gerçek olmadığını bilmek, gerçek olan her şeyin değerini düşürmez mi? Eğer persepsiyonlarımız beynimizin yorumundan ibaretse, Matrix'teki biftekle Zion'daki lapa arasındaki fark nedir? Bu filmin bıraktığı en derin sorulardan biridir ve cevabı seyircinin kendi felsefi duruşuna bağlıdır.
Sonuç olarak mavi hapın cazibesi, insan doğasının en temel çelişkilerinden birine işaret eder. Özgürlükle güvenlik arasındaki ebedi terakki. Rahatsız edici gerçekleri bilme özgürlüğü ve huzurlu bir cehaletin güvenliği. Matrix bu ikilemi bilim kurgu diline tercüme ederken, her izleyicinin kendi hayatındaki mavi hapları sorgulamasını sağlar. Bu haplar bizi eleştirel düşünceden alıkoyan her türlü inanç, alışkanlık veya bağımlılık olabilir. Film nihai bir yargıda bulunmaz, sadece seçimi önümüze koyar. Neo kahraman olarak kırmızı hapı seçer. Ancak Cypher'ın trajedisi de anlayışla ele alınır. Belki de gerçek mesaj şudur: Seçim yapma sorumluluğu insan olmanın temel koşuludur. Hangi hapı seçerseniz seçin, bunun sonuçlarına katlanmak zorundasınızdır. Hakikati reddetmek bir seçimdir. Hakikatle yüzleşmek de öyle. Asıl mesele bu seçimi bilinçle yapıp yapmadığımızdır. Çoğumuz seçim yaptığımızı bile fark etmeden birinin avucundan mavi hapı alıp yutmuşuzdur. Uyanmak ilk önce bunu fark etmekle başlar. Film bittiğinde ekran kararır ama soru odada asılı kalır. Siz olsaydınız hangi hapı seçerdiniz? Cevap muhtemelen kırmızıdır çünkü film bizi kahramanın gözünden izlemeye teşvik eder. Ancak samimi bir iç hesaplaşma çoğumuzun günlük hayatımızda defalarca mavi hapı seçtiğimizi ortaya çıkarır. Zor bir tartışmadan kaçmak, rahatsız edici bir haberi görmezden gelmek, eleştirel düşünmeyi ertelemek, bunlar hepsi küçük mavi haplardır. Matrix'in büyük başarısı bu bireysel ve toplumsal eğilimi unutulmaz bir görsel metafora dönüştürmesidir. Belki de hepimizin ihtiyacı kendi Morpheus'umuzla karşılaşmak ve bize uzatılan ellerde hangi hapların olduğunu gerçekten görmektir. Çünkü seçimi bilmek özgürlüğün ilk adımıdır. Geriye kalan tek soru o adımı